Zavallı babam. Ne yapıyordur acaba şimdi? Nasıl kurtulacağız bunun elinden?
Ne konuşuyorsunuz orada?
Hiçbir şey konuşmuyorsun.
Yüksek sesle konuşun, ben de duyacağım.
Tuvalete gideceğim.
Yok ya.
Altına mı işesin, tuvalete gitmesin mi?
Tamam be tamam, kes. Çabuk git gel. Şşş. O telefonu alayım. Hadi çabuk. İhtiyar. Ne o? Hiç sesin çıkmıyor. <laughs> Lan. Lan siz beni mi kandıracaksınız lan? Bırak. Bana bakın. Bundan sonra hiç kimse parmağını bile kıpırdatmayacak ona göre. Geçin içeri. Geç.
Melekciğim, hadi gel baş başa içelim kahvelerimizi ha.
Tabii ki Asude teyzeciğim.
Ben de sizinle olmak istiyorum.
Sinemciğim. Hah, Mehtapçığım. Sinem'le ilgilenir misin canım?
Tabii, gel Sinem.
Zeynep, sen de Sinem'le git istersen, ne dersin?
Zeynep'le bizim planlarımız var. Değil mi bir tanem? Hadi gidelim.
Muratçığım, bir ara müsait olduğunda bir konuşalım mı seninle?
Asude teyzeciğim.
Efendim canım?
Benim sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Tabii. Murat'la mı ilgili?
Hayır. Hatice ile ilgili.
Hatice mi?
Hı hı.
Tamam, hadi gel şurada konuşalım.
Evet. Bütün oyuncaklarım bu kadar mı?
Evet, çok fazla var baba.
Tamam. Başka ister misin?
Ne istersen mi?
Ne istersen.
<laughs> Büyük çadır istiyorum.
Büyük çadır.
Evet. Hani ışıklı olanlardan vardı ya baba, onlardan.
Tamam. Nereye kuracağız?
Bahçeye.
Sonra?
Sonra üçümüz içine gireceğiz.
Üçümüz mü?
Evet. Sen, ben, annem.
Bir tanem benim.
Orada uyuruz.
Üşürüz ama.
Battaniye örteriz.
Her şeyde bir çözümüm var.
<laughs>
Mehtap, hadi git içeridekileri getir.
Ay abla 2 dakika dur bir çayımı içeyim ya. Peynir çok güzelmiş ama.
Hatice,
Asude Hanım.
haberim olmayacak mı sandın?
Neyden?
Sen artık haddini aştın. Düş önüme.
Yapmayın Asude Hanım. Bakın anlatacağım ben size her şeyi.
Aç dedim Hatice.
Asude Hanım bak insanın içi el vermiyor. Yoksa ben size böyle bir şey...
Açsana Hatice.
Nerede?
Asude Hanım bana bir müsaade edin.
Ha, burada olduğunu biliyorum. Nerede? Nerede Hatice?
Burada.
Ha, burada evet. Aç bakayım şunları. Ne var içinde görmek istiyorum. Aç. Aç da benim ellerim kirlenmesin. Demek sen bu evin beyinin sözünü çiğniyorsun ha Hatice? Murat Bey bunlar çöpe atılacak dediyse çöpe atılacak. Sen ne yaptın? İşgüzarlık yaptın. Çabuk at şunları Adil.
Peki Asude Hanım.
Çadır kuracağız değil mi baba?
Kurarız bir tane.
Anneme sürpriz yaparız. Aa, bebeğim. Bebeğim yok.
Nerede?
Hadi giydirelim elbisesini.
Anne ben önce patiklerini mi alsam? Bak orada duruyor.
Giydir onları da.
Tamam.
Elbisesi güzel mi? Beğendin mi?
Çok güzel anne. Bence bu ona çok yakışır.
Sen de çok güzelsin.
İkiniz de çok güzelsiniz.
Baba! Annem bana bebek yapıyor doğum günüm için. Aa.
Al bir tane.
Murat bunları hak edecek ne yaptı ki Melekciğim? Hı? Onun böyle acı çektiğini gördükçe içim parçalanıyor.
İnanın ki ben de çok üzülüyorum Asude teyze.
Başından beni dinlemiş olsaydı, sezgilerime güvenseydi bütün bunları yaşamayacaktık. O Cemre'nin. Neyse. Adı batsın. Çıktı gitti hayatımızdan. Ah güzel kızım. Murat çok büyük hata yaptı. Sana da kendisine de haksızlık etti. Senle değil de Cemre ile evlenmesi büyük hataydı. Bak görüyorsun yıllardır ceremesini çekiyoruz. Neyse bitti gitti artık. Cemre öldü. Ben senin de Murat'ın da ikinci bir şansı hak ettiğinizi düşünüyorum. Murat'la senin evlenmeniz için elimden geleni yapacağım, inan bana.
Teşekkür ederim Asude teyze. Siz nasıl uygun görüyorsanız.
Bir isteğiniz var mı Asude Hanım?
Bana Murat'ı çağır.
Peki efendim.
Mehtapçığım al.
Afiyet olsun.
Şimdi konuşmanın tam zamanı.
Asude teyze, o zaman ben sizi yalnız bırakayım, olur mu?